Mesih'in İtaati ve Günahsızlığı. Yazan Micah McCormick. Enkarnasyonda ilahi Oğlu İsa Mesih, peygamberlerin beklentilerini karşılayan ve Tanrı'nın halkı için kurtuluş yolunu sağlayan, halkının bir temsilcisi olarak Tanrı'ya kusursuz bir itaat ve teslimiyet hayatı yaşadı. Özet: İsa Mesih kusursuz bir itaat ve boyun eğmeyle dolu bir insan hayatı yaşamak için beden almış ilahi oğul olarak geldi. Günahsız bir hayat yaşayamıyor olsak da İsa bizim temsilcimizdi ve kutsal kitap boyunca tasdik edilen bir hayat olan bizim adımıza kusursuz bir hayat yaşadı. Bu itaatkar yaşam, Tanrı'nın hem halkını kurtarmak için bir Mesih göndermesini hem de onların günahları için yeterli bir kurban sunmasını bekleyen eski antlaşma peygamberlerinin beklentilerini yerine getirdi. İsa bunların ikisiydi. İkinci Adem olarak Adem'in haksızlığını miras almış olan halkı için kendi doğruluğunu sağlamaya geldi. Mesih'in itaatinin ve günahsızlığının gerçeği. Yeşaya, halkının günahları için öldürülecek olan bir Mesih hakkında peygamberlik ettiğinde bu kurtarıcının karakterinden açıkça söz eder. Şiddete başvurmadığı, ağzından hileli söz çıkmadığı halde ona kötülerin yanında bir mezar verildi. Ama öldüğünde zenginin yanındaydı. Bu saf karakter, asi olmayan bir yürekten, her zaman Tanrı'yı dinleyen açık bir kulaktan kaynaklanır. İ A'deki peygamberler, evrensel insan itaatsizliğini ve günahkarlığını açıkça ilan ettiler. Ancak aynı zamanda tamamen itaatkar ve tamamen günahsız olacak bir gelecek olandan da bahsettiler. Gerçek Tanrı ve gerçek insan olan İsa Mesih, peygamberlerin beklentilerini yerine getirdi. İsa'nın kendisi her zaman babayı memnun eden şeyleri yaptığını iddia etti. Yuhanna sekizinci bölüm yirmi dokuzuncu ayet. Başka bir deyişle böyle bir iddia kibirli olurdu. Ancak Mesih aslında kusursuz bir itaat hayatı yaşadı. Mesih'in çocukken sahip olduğumuz tek kaydı, onu Tanrı'nın iradesini yerine getirmeye istekli olarak resmeder. Luka ikinci bölüm kırk dokuzuncu ayet. İsa bir insan olarak vaftiz edildiğinde ve halka yönelik hizmetine başladığında gökten çınlayan bir onay duyulur. Bu benim sevgili oğlumdur, ondan çok memnunum. Matta üçüncü bölüm on yedinci ayet. Bir pagan hükümdar bile Mesih'te hiçbir kusur bulamazdı. Yuhanna on dokuzuncu bölüm dördüncü ayet. Ve Mesih'in en büyük deneme saatinde öğrencileri uykuya dalıp inkara ve ihanete teslim olduklarında Mesih Tanrı'ya olan kusursuz bağlılığını teyit etti. Yine de benim değil, sizinkiler olsun. Luka ikinci bölüm kırk ikinci ayet.
İlham edilmiş diğer yazarlar, Mesih'in kusursuz itaatini ve günahsızlığını doğrular. Tanrı günahını bilmeyen İsa Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. İkinci Korintliler beşinci bölüm yirmi birinci ayet. Mesih'in günahları kaldırmak için ortaya çıktığını ve kendisinde günah olmadığını bilirsiniz. birinci Yuhanna üçüncü bölüm beşinci ayet. Biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. birinci Petrus birinci bölüm on sekiz ila on dokuzuncu ayetler. Çünkü başkâhinimiz zayıflıklarımızda bize yakınlık duyamayan biri değildir. Tersine her alanda bizim gibi denenmiş ama günah işlememiştir. İbraniler dördüncü bölüm on beşinci ayet. Böyle bir başkâhinimiz, kutsal, suçsuz, lekesiz günahkarlardan ayrılmış, göklerden daha yücelere çıkarılmış bir başkâhinimiz olması uygundur. İbraniler yedinci bölüm yirmi altıncı ayet. Mesih'in itaatinin ve günahsızlığının önemi. Hristiyanlar Mesih'in itaati ve günahsızlığı gerçeğini onaylar. Ancak daha derine inmemiz ve onun kusursuz saf bağlılığının önemini düşünmemiz gerekiyor. Birincisi, Mesih'in itaati insanlığın geri kalanıyla taban tabana zıttır. Doğru kimse yok, tek kişi bile yok. Romalılar üçüncü bölüm dokuzuncu ayet. Mesih gerçekten doğru olan tek kişidir. birinci Yuhanna ikinci bölüm birinci ayet. İkincisi, Mesih'in itaati onu ilahi oğul olarak tanımlar. Günahın insanlık üzerindeki etkisi göz önüne alındığında kendisi Tanrı olan birinden başka kim Tanrı'nın yasasını yerine getirebilir? Kutsal Üç Birliğin ikinci kişisi Enkarnasyonda insan etine büründü ve bir insan olarak gerçek itaati, onu Tanrı'nın açık imajını mükemmel bir şekilde yayan biri olarak gösteriyor. Üçüncüsü, Mesih'in günahsızlığı, onu uygun bir Mesih olarak nitelendirmek için gerekli bir koşuldu. Petrus, Mesih'ten kusursuz veya lekesiz bir kuzu olarak bahsettiğinde sadece şiirsel bir güzellik veya duygusal yansımayla konuşmuyor. Eski antlaşmanın lekesiz bir kurban talebini akla getiriyor. Çıkış on ikinci bölüm beşinci ayet, Levililer birinci bölüm üçüncü ayet. Bu da bizi Mesih'in kimliğinin bir başka önemli parçasına götürür. İsa'nın itaati bize sadece onun ilahi oğlu olduğunu göstermekle kalmaz, kusursuz itaati de onun aslında uzun zamandır beklenen Mesih olduğunu gösterir. Vaftizci Yahya, işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu diye bağırdı. Yuhanna birinci bölüm yirmi dokuzuncu ayet. Birisi eski ahit kutsal yazılarının öğretilerine ve temalarına aşina olmadığı sürece böyle bir ifade pek anlamlı olmayacaktır. Kusursuz bir kuzuya duyulan ihtiyaç, Tanrı düşmüş insanlığı geri getirme planını açıklarken, İncil'in sayfalarında belirtilen İncil ziyafetinin yalnızca bir lokmasıdır. Mesih yalnızca lekesiz kurban değil, sadık kahindir. birinci Samuel ikinci bölüm otuz beşinci ayet. İbraniler ikinci bölüm on yedinci ayet.
Adil kraldır. Mezmurlar yetmiş ikinci bölüm, Vahiy on dokuzuncu bölüm on bir ila on altıncı ayetler. Doğru peygamber. Yasanın tekrarı on sekizinci bölüm on sekizinci ayet. Elçilerin İşleri üçüncü bölüm yirmi bir ila yirmi altıncı ayetler. İstekli hizmetkar. Yasa altıncı bölüm on üçüncü ayet. Filipililer ikinci bölüm beş ila sekizinci ayet ve itaatkar oğul. Çıkış dördüncü bölüm yirmi üçüncü ayet. Luka dördüncü bölüm. Güçlü gölgeler ve türler resimli kehanetler fonunda anlaşıldığında Mesih'in itaati tek kurtuluş umudu olan kutsal yazıların, parantez içinde Luka yirmi dördüncü yirmi beş ila yirmi yedinci ayetler toplamı ve özü olan bir figürü ortaya çıkarır. Mesih'in itaati ve günahsızlığı halkının temsilcisi olarak itaatkar ve günahsız olduğu gerçeğinde doruğa ulaşır. O dünyaya sadece kimsenin yapamadığını yapma yeteneğini göstermek için gelmedi. Şimdiye kadar yazılmış en sürükleyici hikayeye iklimsel bir sonuç getirmeye gelmedi. İznik inancının itiraf ettiği gibi bizim için ve kurtuluşumuz için geldi. Temsil, kutsal kitabın gelişen hikayesinde çok önemli bir rol oynar. Krallar ve kahinler İsrail halkını temsil ettiler. Ancak yine de kutsal kitabın en başına kadar geri gidebiliriz. İlginç bir şekilde kutsal kitap Adem'i Tanrı'nın oğlu olarak adlandırır. Luka üçüncü bölüm otuz sekizinci ayet. Adem itaat etmeye çağrıldı. Ancak bunun yerine oğul Adem itaatsizlik etti. Bir kamu temsilcisi olarak Adem'in günahı tüm insanlığı etkiledi. Çünkü Adem'de herkes ölür. birinci Korintliler on beşinci bölüm yirmi ikinci ayet. Ama Adem gelecek oğlun bir tipiydi. Romalılar beşinci bölüm on dördüncü ayet. Adem'in günahkar itaatsizliğinde insanlığı temsil etmesi gibi Mesih de tüm mükemmel itaatinde kavmini temsil etti. Çünkü bir adamın söz dinlemezliği yüzünden nasıl birçoğu günahkar kılındıysa bir adamın söz dinlemesiyle birçoğu da doğru kılınacaktır. Romalılar beşinci bölüm on dokuzuncu ayet. İsa'nın tüm yaşamı, halkı adına ikinci Adem olarak yaşanan bir yaşamdı. Bazen teologlar Mesih'in pasif itaati ve aktif itaatine atıfta bulunurlar. Bu terimler kafa karıştırıcı olabilir. Çünkü İsa yaptığı hiçbir şeyde asla pasif değildi. Ancak bu terimlerin anlatmak istediği şey, Mesih'in kendi halkının yerine iki farklı şekilde geçtiğidir. O, insan itaatsizliği yani pasif itaat nedeniyle Tanrı'nın lanetini üzerine alarak bizim yerimize Tanrı'nın gazabını üstlendi. Aynı zamanda yeryüzündeki tüm aracılık yaşamı boyunca Tanrı'ya sunduğu mükemmel ve olumlu itaatte Tanrı'yı ısrarla ve tüm varlığıyla komşu olarak severek bizim ikamemizdi.
Mesih'in itaatinin ve günahsızlığının uygulanması. Kutsal kitap hakikati bizi her zaman tapınmaya yönlendirmelidir. Doktrin yürekten bağlılık için haykırır. Mesih'in itaati ve günahsızlığı ile ilgili müjde gerçekleri düşünmek için çok fırsat sağlar. İşte birkaç teşvik, ancak sadece yüzeyi çizebilir. İlk olarak kurtarıcının eşsiz itaatine hayret edin. Olimpiyat müsabakasında mükemmel bir skor elde edenlere hayranız. Fakat şeytan ve günahla ömür boyu savaşan ve bunu kusursuz bir itaatle yapan Tanrı insana daha ne kadar hayret etmeliyiz? Kalabalık İsa'nın çarmıha gerildiğinde maruz kaldığı utanç karşısında şaşkın şaşkın baka kalmış olabilir ama bizler kayıp koyunlar için kusursuz bir günahsız kurtarma sağlamak için gönüllü olarak gelen kişiye sevgi ve hayranlıkla bakmalıyız. İkinci olarak bizi kabul etmesinin nihai olarak bizim itaatimize bağlı olmadığı için Tanrı'ya şükredin. Tanrı'nın doğru taleplerini doğru bir şekilde anladığımızda ve bu anlayışı kendi hayatımızın dürüst bir değerlendirmesiyle birleştirdiğimizde korku ve endişeye kolayca kapılabiliriz. Ama bizim bir temsilcimiz var. Yukarıdan ikinci bir Adem ve Mesih'te olduğumuz için kusursuz itaatte dahil olmak üzere onun olan her şey bizimdir. Üçüncüsü, Mesih'in itaatinin bizi bağışlanmanın ötesinde bir konuma getirdiğini kabul edin. Artık Tanrı'nın sonsuz cezasıyla karşı karşıya olmadığımıza inanmak ne kadar şaşırtıcı olsa da Hristiyanlar olmamız gereken türden insanlar olmadığımızı bilerek hala suçluluk duygusuyla çalışıyorlar. Ama Tanrı sadece kirli giysilerimizi çıkarmakla kalmadı, bize temiz giysiler de verdi. Biz sadece affedilmiş suçlular değiliz. Bizler aynı zamanda Tanrı'nın hoşnut olduğu sevgili oğullarız ve kızlarız. Çünkü başımız olan Mesih'te birleşmiş durumdayız ve itaatimiz Tanrı'nın sağında kesinlikle karşı konulmaz olarak kalır. Dördüncüsü, temel kimliğimizi Mesih'ten başka herhangi bir şeyde bulma dürtüsüne direnmeliyiz. İş yerindeki başarılarımız, ortak etnik köken veya cinsiyet bağlarımız, politik aktivizmimiz ve akranların veya ailenin onayı, tüm bu iyi hediyeler günah tarafından kolayca gölgelenir ve derin incinmeye ve hayal kırıklığına yol açabilir. Ancak Mesih'in günahsız itaati nedeniyle Tanrı'nın bizi kabul ettiği gerçeğini ruhlarımızı demirlediğimizde başka hiçbir kimlik belirtecini taşımaması gereken bir ağırlıkla aşırı yüklemeden yaşamın her alanına girmek için büyük bir özgürlüğe sahibiz. Mesih'in itaati ve günahsızlığı ilahi söylememize neden olmalı. Kurtarıcımla övüneceğim. Hayatımı satın aldı. Sevgim onun sahibi. Başka bir özlemim yok. Ben sadece ondan memnunum. Kurtarıcımla övüneceğim. Onun sadakati benim durduğum yer. Düşmanlar güçlü ve üzerime hücum etselerdi, ayaklarım sağlam, onun lütfuyla kalıyorum.